Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir Skywars bölümüyle hepiniz hoş geldiniz.
Efe var diyecektim senin yüzünden.
Bakalım bu sefer hangi map'teyiz? Map'tayız.
Arkadaşlar az önce birinci oldum.
Evet.
Ama video kapanmış.
Evet arkadaşlar, video kapandı. Normalde birinci olmuştuk da. Başlayacak birazdan.
Efe'yi adam attı, ben öyle yerlere gittim ki. Öyle yerlere gittim, adam tam bana doğru gelirken düştü aşağı, ezik.
Aynen, gerizekalıymış demek ki.
<laughs> Ezik işte, ezik. Ezik Keremsizlik.
Kerem kim lan?
Yok.
Ha, bizim okuldaki mi diyorsun?
<laughs> Yok. Evet. Kimi diyeceğim başka?
Ha, o yarrağı mı diyor?
<laughs>
Oh, bereket bereket.
Oh berekete bak be.
26 tane şey. Oo arkadaşlar çok kasıyor, bekle ben çankları indireyim.
Benimki hiç kasmış şu an.
Tam sen videoda değilsin ki gerizekalı.
Doğru.
Heh, kasma birazdan.
O adamlar bana yol yapıyor.
Nasıl yapıyor mu?
Hı.
Oh bereket bereket. Oha, bir sürü golden apple'ım oldu.
Bakayım bende hiç yok.
Bende 11 tane var.
Bana golden apple bile çıkmadı. Bende kafalık lazım bana.
Ok vardı, al. Başka ok var mı? Yok, tamam. Bekle arkadaşlar, ben çankları biraz daha indireyim de.
Ben adama sıkıyorum. Ben adamı arkadan sıkıyorum. Şurada bir tane daha adam var, ona da sıkıyorum. Adamı vuruyorum lan. Oğlum düşmemem lazım.
Ana Minecraft aç lan. Kapat.
Ne oldu lan?
Bir şey olmadı.
Allah belanı. Ana benim oklarım bitmiş.
Gerizekalı.
Bir tane ok geldi. Olta mı? Başka da bir şeyim yok. Bir tane okum var, o kadar.
Ha.
Bunda sıkarım.
Benim kılıcım yok ya.
Adamı vuruyorum ben. Bir dakika. Ana bende de kılıç yok. Aşağılarda var mı? Yok.
O zaman bari taş balta alayım. O da bir şey vuruyor yani, değil mi?
Evet. Bende var diamond kılıç var. Al.
Fazladan var mı?
Evet, iki tane var. Gel benim yanıma.
Kanka çıksana yukarı be.
Allah belanı. Adam kar topu atıyor. Siyah diyor. Allah'ım. Hayır, hayır.
Aa düştüm. Adamlar kartopu attı ya.
Neyse beni izle.
Tamam ben seni izlerim. Hangisi? Hadi kanka be, yaparsın bunu.
Uçamıyorum.
Adam çıkarsa. Adam çıkarsa vuracağım.
Sen bunu yemezsen kafanı kırarım.
Öldüreceğim. Öldüreceğim. Aa, altın elma.
Kanka ben adamı izliyorum şu an.
Benim karşımdaki
Kanka adam sana geliyor.
He?
Kanka arkadakilerini bir mübareklere sus desene.
Bir susun. Mübarekler.
<laughs>
<laughs>
Kanka adam sana yol yapacak birazdan.
Yapsın la. Okey.
Lava atla kanka, lava atla, lava atla.
Allah'ım.
Aç ağzını. İyi bu güzel çorba bak.
Şey olta gider mi la oraya?
Aç ağzını. Aç ağzını.
Olta gider mi? Olta gitse zaten. Mübarek olta. Ya oğlum bana bunlar iki taraftan bakıyor la.
Anne ağzı.
Bunlar team he.
Tableti elinden alayım da gör.
Aa team diyor bu, tamam.
Tableti elinden alayım da gör.
Kanka arkadaşlar video bu kadardı. Özür dilerim ama çok kısa bir video oldu.
Niye la bu kadar zor?
Bye bye.